Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Atron Token'den bahsedeceğim. Atron Token'i şu an henüz piyasaya çıkmamış bir token ama Telegram üzerinden kullanıcılara dağıtılan bir token arkadaşlar. Hani piyasaya çıkabilecek bir token. Bunu erken erişim olarak Telegram botunda toplamda 4 kişi referans getirerekten sizler de bu Atron token'e sahip oluyorsunuz. Hani 4 kişi getirdiğinizde toplam 4000 tane Atron token'i veriyor. Videonun açıklama kısmındaki linkten arkadaşlar Telegram botuna ulaşıp sizler de Atron tokenlerinizi anında Trust Wallet TRC20 hesabınıza çekebilirsiniz arkadaşlar. İlk önce gelin hangi işlemleri yapacağız. Size bunlardan bahsedeyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Trust Wallet cüzdanımızı açtıktan sonra hemen yukarıda arkadaşlar token ekleme bölümüne giriyoruz. Girdikten sonra arkadaşlar buraya Atron yazdıktan sonra arkadaşlar TRC10 ağında token yani Atron hemen şöyle size bu şekilde olacak. Hemen şöyle bastığımız zaman mavi seçili olacak. Hemen şöyle geri yapalım arkadaşlar ve aşağı doğru indirdikten sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar Telegram botundan aldığımız Atron tokenlerimiz hesabımıza anında geçmiş. Şimdi arkadaşlar Telegram botuna göndereceğimiz wallet adresimiz hemen şuradan kopyala sekmesine bakıp arkadaşlar adres kopyalandı. Buradaki wallet adresini Telegram botuna gönderiyorsunuz. Çekiminizi anında yapıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlemlerimiz çok basitti. Bu kadardı. Bu şekilde arkadaşlar Atron tokenlerinizi hemen anında hesabınıza geçirebiliyorsunuz. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.